Ramazan ayının ilk gecesi olunca şeytanların ve cinlerin Allah'ın rahmetinden kovulmuş olanları zincirlere vurulur. Bir tek tanesi açık bırakılmamak üzere ve tüm cehennem kapıları kapanır. Ve tek tanesi kapalı tutulmaksızın bütün cennet kapıları ise açılır. Allah'ın emriyle kullara şöyle seslenir. Ey iyilik peşinde koşanlar, durmayın. İyiliklere iyilik katın. Ey kötülük işleyenler, hiç olmazsa bu mübarek ayda kötü hareketlerinize ara verin. Allah Celle Celaluhu bu ayın her gecesinde önemli miktarda günahkar kimseyi cehennemden azat eder. Hepimizin cehennemden azat olması dileğiyle Hancının Bohçası doksan ikinci bölümde görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri olmayan kainatın sahibi, haliki, maliki olan Yüce Allah'a emanet ediyorum.